Dostlar selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, borsadan, ekonomiden, paranın legal olduğu her yerden sizlere haberler sunmaya çalışıyoruz. Evet dostlar, bugün Borsa İstanbul bist100 Endeksi 4466 puandan %0.79 değer kaybıyla günü kapattı. 35 lira 54 kuruşluk bir puanlık bir kayıp söz konusu. Evet, bugün de seçim atmosferinde bir kayıplı gündü arkadaşlar. Şimdi sizlere sürekli bilgilendirmeye ilişkin özel bir durum açıklamasını belirteceğim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Evet, patrondan yine büyük bir satış geldi bugün. Oldukça büyük rakamlarda bir satış var sevgili arkadaşlar. Hem de ucuz, yani bana kalırsa düşük bir fiyattan satış geldi. Evet, konu Karye pay satışı, yapılan açıklama düzeltmeme hayır, bildirme konu borsa şirketi Kartal Yenilenebilir Enerji Üretim Anonim Şirketi. 22.05.2023 tarihinde Kartal Yenilenebilir Enerji Üretim Anonim Şirketi payları ile ilgili olarak 14 lira 10 kuruştan 17 milyon TL toplam nominal tutarlı satış işlemi tarafımca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Kartal Yenilenebilir Enerji Üretim Anonim Şirketi'ndeki sermayesindeki paylarım 5. ayın 22'si 2023 tarihi itibariyle %28.82 sınırına düşmüştür diyor arkadaşlar. Yönetim Kurulu Başkanı Orhun Kartal bu açıklamayı yaptırmış ve patron diyelim 17 milyon liralık hisseyi satmış arkadaşlar. Kaç liradan satmış? 14 lira 10 kuruştan satmış. Bir görelim biz şu anki hissenin durumu nedir? Evet, Kartal Yenilenebilir Enerji Üretim Anonim Şirketi günü %1.76 negatifte tamamlamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi özellikle KAP bildirilerinden sonra sert bir satış yemiş. 17 lira 84 kuruştan kapatmış günü. Endeks üstü bir kayıp var. Fakat baktığınız zaman hissenin 14 lira civarında satılması 17.84 şu anda kayba rağmen, yani 18'in üzerinde başlamış çünkü güne baktığınız zaman 18.33'ten başlamış arkadaşlar. Yani oldukça bence ucuz bir fiyata, düşük bir fiyata hesaplı iskontolu bir satış gerçekleşmiş patrondan diyelim. 17 milyon liralık hisse satışı. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmanızı bekliyoruz. Yorumlarınız, beğenileriniz de bu videoların devamını sağlayacaktır. Selamlar, saygılar hepinize.